Sevgili dostlar, Case Detective serisinde beşinci vakamızla birlikteyiz. Hastamız kim? yetmiş bir yaşında bir erkek hasta, yeni saptanan bir e, kalp üfürümü mevcut. Geçmiş tıbbi öyküsüne baktığımızda hastamızın yetmiş bir yaşında olduğunu, hipertansiyon, dislipidemi, bikuspit aortik valvi olduğunu, bunun üzerine gelişen endokarditin prostetik valv değişimiyle on yıl önce tedavi edildiğini öğreniyoruz. İlaçlarımız aspirin, pantoprazol, paroksetin, rosuvastatin ve terozasyondan oluşuyor. Sistemlerin gözden geçirilmesinde hastanın nefes darlığı olduğunu, bunun eforla ve özellikle supin olduğunda, supin pozisyonda yattığında arttığını görüyoruz. Hasta aynı zamanda efor olsun olmasın göğsünün sağ tarafında olan ve aralıklı olarak ortaya çıkan rahatsızlık hissi olduğunu belirtiyor. Bunun yanında ateş, titreme, terleme, çarpıntılar, bayılma, karın ağrısı, bağırsak seslerin, bağırsak alışkanlığında değişiklik ya da üriner sistem anomalisi ya da döküntü tarif etmiyor hasta. Fizik muayenede kan basıncı yüz on sekiz altmış iki milimetre civa, nabız dolgun, bounding doksan üç atıyor, ateşi otuz altı nokta sekiz, oksijen satürasyonu oda havasında yüzde doksan altı. Fizik muayenede hasta iyi görünümde ve akut distresi yok. Cilt sıcak durumda, tiroid büyümüş olarak palpe edilmiyor, servikal lenfadenopati yok, karotisler üzerinde üfürüm duyulmuyor ve boyun venöz dolgunluğu yok. Kardiyovasküler muayenede e, hız normal, kalp hızı ve ritim regüler, S bir ve S iki normal olarak işitiliyor. Ancak e, en iyi olarak sol sternal kenarda duyulan iki bölü dört şiddetinde erken diastolik decrescendo tarzında bir üfürüm duyuluyor. Bu üfürüm bakın sternumun sol kısmında duyuluyor. E, ikinci ile beşinci interkostal aralıklar arasında duyuluyor. Erb odağı bildiğiniz gibi. E, erken diastolik olması üfürümün e, bunun pulmoner yetmezlik ve aort yetmezliğine ait olabileceğini düşündürüyor bize. Ancak hastanın e, aort kapak replasmanı olduğu düşünüldüğü zaman mevcut üfürümün en olası sebebinin aort kapağındaki disfonksiyona bağlı, yani aort yetmezliği üfürümü olabileceğini düşünebilirsiniz. Aort yetmezliğinde üfürümümüz erken diastolik decrescendo tarzında üfürüm. Böyle bir ön bilgiyi konuşup düşündükten sonra Akciğer muayenesinde her iki akciğer alt lobunda raller duyulduğunu öğreniyoruz. Bu durumda aort yetmezliğine bağlı kalp yetmezliğinin ralleri olabilir. Karın muayenesi normal olarak saptanıyor. İlk sorumuz gelsin. Bu hastada diastolik üfürümün en olası sebebi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Pulmoner regürjitasyon da dediğimiz gibi erken diastolik üfürüm, diastolik üfürüm yapabilir. Aort yetmezliği de yapabilir. Ancak hastada aort kapak replasmanı öyküsü olması nedeniyle aort regürjitasyonu daha olası olacaktır. Aort stenozu bir sistolik üfürüm yapar arkadaşlar. Ee, özellikle geç sistolik üfürüm yapar. Nerede duyarız? Sağ birinci, sağ ikinci interkostal aralıkta duyarız. Aort odağı dediğimiz yerde. Mitral stenoz ne yapıyor? Mitral stenozda mid sistolik, özür dilerim, mid diastolik üfürüm yapar. En iyi nerede duyulur arkadaşlar? Apex'te, kalbin apex kısmında duyulur. Mitral regürjitasyon yine apex'te iyi duyulan, koltuk altına doğru yayılan ne oluşturuyor? Pansistolik ya da holosistolik üfürüm oluşturuyor. Burada Bursa şıkkı en uygun şık. Hastamızın laboratuvar değerleri var. Hastaneye yattıktan sonra bakılmış. Hemoglobini on iki, lökosit sayısı altı bin sekiz yüz, plateletler normal, elektrolitlerde sodyum ve potasyum normal, e, kreatinli normal, kan şekeri, serum bikarbonat düzeyi hepsi normal, ürede dahil olmak üzere. Laktat düzeyi normal saptanıyor. Yüksek olan iki değerimiz var. Troponin T yükselmiş yirmi dokuz nanogram bölü litre. Bildiğiniz gibi kalp yetmezliklerinde akut kronik troponin T yükselebilir. İlla akut koroner sendromu göstermesi gerekmiyor. N-terminal pro-B type natriuretic peptide B N P'de dört bin otuz iki gibi ciddi düzeylerde yükselmiş. Bu da bize sol ventrikül yüklenmesi olduğunu, yani kalp yetmezliği tablosu olabileceğini işaret ediyor. Hastanın efor dispnesi muhtemelen kalp yetmezliğine bağlı. Onun sebebi de aort kapağındaki ciddi kaçak. İkinci sorumuza bakalım. Bu hastada en iyi başlangıç için ya da ilk tanısal test aşağıdakilerden hangisidir? Üfürümü araştırmak açısından. E K G, transtorasik ekokardiyografi, akciğer grafisi, kardiyak M R, kardiyak B T. Ee, bildiğiniz gibi kapak patolojilerini araştırmak için altın standart testimiz transtorasik ekokardiyografi. Burada iyi görülmezse özellikle e, infektif endokardit arıyorsanız ve mekanik kapaklar varsa bazen transözofajiyel ekoda kapak patolojisini değerlendirmede ilk aşamada kullandığımız testlerden doğru cevabımız transtorasik eko. Eko ile göremediğimiz zaman kapak bölgesini M R ya da B T ile de evalüe edebiliriz. Ancak bunlar ilk tercih ya da ilk sıra tanısal testler değildir.
Hastamızın progres notuna bakalım. E, hastamıza transtorasik eko yapılıyor konuştuğumuz üzere. Burada şiddetli aort yetmezliği, yetersizliği saptanıyor. Sol ventrikül boyutunun arttığı görülüyor ve ejeksiyon fraksiyonu azalmış olarak bulunuyor. Daha önceki ekosunda E F'nin yüzde elli beş olduğunu da görüyoruz. E K G'sini yapıyoruz hastanın. Sol atrial genişlemeyle, büyümeyle uyumlu bir anormallik var. Diğer açılardan normal. Ee, akciğer kontrastlı B T'si yapılıyor. Pulmoner emboliyi ekart etmek için, çünkü hastamızın nefes darlığı var. Burada da normal bulgular olduğunu görüyoruz. Hasta kardiyoloji servisine kabul ediliyor. İleri monitorizasyon ve değerlendirme için. Lisinopril ve furosemid başlanıyor ilaç olarak. Ee, yeni başlangıçta kalp yetmezliğini hedef almak üzere. Hasta subjektif olarak semptomlarının, dispnesinin gerilediğini bildiriyor. Ancak e, hospitalizasyonun, yani hastaneye yatışının ikinci gününde hastanın kreatinin değerinin akut olarak yatıştaki bir nokta on altıdan bir nokta doksan dörde yükseldiğini görüyoruz. Hastanın kreatinin seviyesindeki yükselmeyi aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Tip bir kardiyorenal sendrom, tip iki kardiyorenal sendrom, tip üç, tip dört ve tip beş kardiyorenal sendrom. Hatırlayınız, tip bir ve tip iki kardiyorenal sendromda kalpteki patoloji böbreklerde soruna neden oluyordu. Birincisinde akut olaylar, ikincisinde kronik kardiyak olaylar sebepti. üç ve dörtte ise böbreklerdeki patoloji kardiyak patolojiye neden oluyordu. Ancak birincisinde, yani C'de e, akut olaylar, böbrek olayları, D'de ise yani tip dörtte ise kronik böbrek hastalıkları akut kardiyak patolojiye neden oluyor. Tip beşte ise sekonder kardiyorenal sendrom diyorduk buna. Burada sekonder bir patoloji hem böbrekte hem de kalpte patolojiye sebep oluyordu. Bu durumda hastamızda aort yetmezliğine bağlı akut kalp yetmezliği, bu akut kalp yetmezliğinin de böbreklerde perfüzyon bozukluğuna bağlı olarak serum kreatinin değerlerinin yükseldiğini düşünüyoruz. Bu durumda cevabımız Adana seçeneği, yani tip bir kardiyorenal sendrom oluyor. Bakın, tip birin diğer adı akut kardiyorenal sendrom. Tip ikinin diğer adı kronik kardiyorenal. Her ikisinde de kardiyorenale neden oluyor bozukluk olarak. Birincisinde abrupt worsening, yani akut olay var. İkincisinde kronik anormallikler var. Tip üçün adı akut renokardiyak, yani renalden kardiyağa gidiş var. Tip dörtte yine renokardiyak, renalden kardiyağa gidiş var. Bunda akut, bunda kronik. Tip beşte ise sekonder, yani sistemik bir hastalık, diyabet, sepsis gibi hem kalbi hem de böbrek fonksiyon bozukluğunu oluşturuyor.
Progres notumuza bakalım yine. Hasta diüretiği kesiliyor. Furosemid başlamıştık. Tutuluyor daha doğrusu. Ve dobutamin başlanıyor. Renal perfüzyonu arttıralım şüphesiyle, e, düşüncesiyle. Bunun gösterilmiş kanıta dayalı bir e, kullanım yeri yok. Ancak gördüğünüz gibi Amerika'da bile hala başlanıyor dahil kardiyoloji servislerinde. Hastanın kreatinin değerleri geriliyor. Bu gerilemeden sonra hasta kardiyak kateterizasyonu alınıyor. Bir anjiyo yapılıyor hastaya. Ve non-obstrüktif koroner arter hastalığı. Koroner plaklarımız var ancak non-obstrüktif olarak saptanıyor. Ciddi lezyonu yok. Kardiyak B T yapıyoruz. Kardiyak B T'de de normal koroner yükseklikleri görüyoruz. Bu durum valve in valve operasyonu için uygun olarak saptanıyor. Valve in valve nedir? Anlatacağım birazdan. Hastaya aynı zamanda T yapılıyor arkadaşlar. Bir infektif endokardit aranıyor. Bunun negatif olduğunu görüyoruz. Vejetasyon ya da paravalvüler bir kaçak saptanmıyor. Çünkü hastaya kapak onarımı düşünülüyor anjiyografik olarak. Yatışının sekizinci gününde hastaya valve in valve replasmanı yapılıyor. Herhangi bir komplikasyonla karşılaşılmıyor. Şimdi valve, valve in valve operasyonu nedir? Anjiyografik olarak yapılan bir kapak onarım metodu ya da kapak e, değiştirme metodu arkadaşlar. Şiddetli aort yetmezliğinde bildiğimiz gibi e, T A V R denilen, yani anjiyografik olarak e, kapak değiştirilebiliyor ya da cerrahi yapılarak e, prostetik kapak takılıyor. Ancak bazı durumlarda mevcut kapak, bir ilk kapak varsa hastada, bu kapak disfonksiyonu ise anjiyografik olarak yeni kapağı getirerek bunun içerisine getirip açıyoruz kapağı ve dış kısımlarını bastırıyor. Böylece yeni bir kapağımız oluyor. Diğer kapak daha dış kısmında baskılanmış olarak bulunuyor arkadaşlar. Bu sorumuza bakalım. Bu hastanın orijinal kapak replasmanıyla mukayese edildiğinde aşağıdaki komplikasyonlardan hangisi valve in valve prosedürü sonrası en yüksek riski oluşturur? Yani hasta bir native bozuk kapağı için e, A V R olmuştu. Bu sefer de valve in valve replasmanı yapıyoruz. A V R ile mukayese edildiğinde valve in one'da bu A B C D E'den hangisi daha yüksek risklidir gelişimi açısından? Pacemaker implantasyonunu gerektiren tam kalp bloğu, paravalvüler kaçak, annulus rüptürü, koroner arter obstrüksiyonu ve prostatik valv endokarditi. Valve in valve prosedüründe koroner arter obstrüksiyonu normal prosedürlere göre daha yüksek oluyor arkadaşlar. Çünkü daha altta kalan eski kapak e, yukarı çıktığı zaman özellikle koroner arterlerin ostiumunu daraltabiliyor, kapatabiliyor. Bu durumda koroner arter obstrüksiyonu ortaya çıkabiliyor. Buna karşı paravalvüler kaçaklar, annulus rüptürü ve prostatik valv endokarditi e, daha az sıklıkta görülüyor. Progres notumuza bakalım. Hasta Ee, post prosedürel olarak transtorasik ekoya alınmış. Sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonunun maalesef biraz daha düşerek yüzde kırk olduğu görülüyor. Hastanın anterior ve septal duvarının hareket anormalliklerinin biraz daha kötüleştiği izleniyor. Yani e, miyokard açısından prosedür çok işimize yaramadı, en azından akut dönemde diyebiliriz. Ancak hastada buna rağmen e, aort yetmezliğine bağlı olduğu düşünülen e, semptomlar geriliyor. Tabii aort kaçağı ortadan kalkıyor. Subjektif olarak hasta kendisini daha iyi hissediyor hastaneye yatışına göre ve lisinopril eklenerek iki buçuk miligram ve altı ay boyunca varfarin kullanmak üzere hasta taburcu ediliyor. Ee, aşağıdaki prosedürlerden hangisi bu hastada empirik olarak antibiyotik profilaksi ne için veriliyor? Bu infektif endokarditi engellemek için e, kullanılmasını gerektirir diyor arkadaşlar. Kardiyak kateterizasyon hiçbir zaman gerektirmez. Kolonoskopi biyopsi gerektirmez. E R C P gerektirmez. Kemik iliği biyopsi gerektirmez. Ancak bronkoskopik biyopsi gerektirir. Cevabımız Ereğli. Bildiğiniz gibi biyoprostetik kapaklarda infektif endokardit riski hala var. Ancak bu kapakların avantajı nedir? Ee, biyo yapıda oldukları için ne gerektirmezler? Ee, varfarinle uzun süre antikoagülasyon gerektirmezler. Perioperatif dönemde kısa süreli kullanılıyor. Örneğin bu hastamıza altı ay sonra bir transtorasik eko yapıldığında sol ventrikül sistolik fonksiyonlarında tekrar iyileştiği semptomlara ek olarak ve eski değerlerine, yani yüzde elli üç E F'ye ulaştığını görüyoruz hastamız için. Biyoprostetik kapakları bir kısaca tekrar edelim arkadaşlar. Giderek daha sık kullanılan kapaklar bunlar. Neden? Çünkü antikoagülasyon ihtiyacı göstermiyorlar. Varfarin bildiğiniz gibi başımızın derdi hastalarında, bizim de. Ancak elli beş yaşın altındaki hastalarda hala mekanik kapakları tercih ediyoruz. Neden? Çünkü ömürleri çok uzun. Ömürleri çok uzun olduğu için genç hastalarda onu takmak daha makul. Biyoprostetik kapaklar daha hızlı dejenere oluyorlar. Bu sebeple daha yaşlı hastalarda kullanmak mantıklı. Yapısal dejenerasyona eğilimleri var bu biyoprostetiklerin. Valve in valve prosedürü nedir? Az önce söyledim, eski kapağın içerisine o kapağı dışarıda tutacak şekilde yeni kapağı yerleştirmemiz. Bir kapağın içerisinde yeni kapak var. Paravalvüler kaçak, pacemaker ihtiyacı olacak kalp bloğu, A V blok, e, annulus rüptürü daha az olarak görülüyor. Ancak ne daha fazla? Koroner ostiumu tıkayabiliyor. Koroner obstrüksiyon komplikasyonu daha sık olarak görülebiliyor. Özet olarak nasıl bir hasta gördük? Daha önceden biyoprostetik kapak takılmış aort bölümüne.
E, infektif endokardit komplikasyonu olarak. Bu hastamız e, nefes darlığı, özellikle eforla ve supin pozisyonda olmak üzere akciğerlerinde rallerle ve yeni ortaya çıkan bir üfürümle başvurdu. Kapak üfürümü aort yetmezliği üfürümüydü. Erb odağında duyuluyordu. Hastamızın değerlendirmeleri yapıldığında akut kalp yetmezliği olduğunu da gördük. Bunun için tedavi başlandığı zaman tip bir kardiyorenal sendrom görüldü. Yani akut kalp yetmezliğine bağlı böbrek fonksiyon bozukluğu görüldü. İlaçları geri çevrildiği zaman fonksiyonları düzeldi. Daha sonra hastaya valve in valve prosedürü yapıldı. Herhangi bir komplikasyon saptanmadı. Önce semptomatik iyileşme, belli bir süre sonra da hastanın sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonunda iyileşme olduğunu ve kapağının optimal çalıştığını gördük arkadaşlar. Bir sonraki e, Case Detective serisinde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.